Ellerinde sopalar, döner bıçakları, bıçaklarla yüzlerini kapatarak dolaşıp ve bize meydan okumaktadırlar. Efendim neymiş? beş on beş Haşimi grubuymuş. Biz bunu kabul edemez ve etmiyoruz. Ve bu kabul edilemez. Herkes haddini bilecek. Ben buradan kimseye hedef göstermiyorum. Rahatsızlığımı dile getiriyorum arkadaşlar. Bu rahatsızlık hepimizin olduğunu düşünüyorum. Sayın Başkanım, son olarak memleketimizde çok güzel rahmet yağmur yağdı. Hepimiz sevinçliyiz. Fakat Adana'nın birçok mahallesinde ve yollarında göller oluştu. Daha önce birkaç kez söyledik. Şu biriken su yerlerinin daha önce tespit edilip buralarda kanalizasyon sisteminin yapılmasıydı. Fakat biz söyledik, biz duyduk, öyle kaldı. Ayrıca bir iki konuyu daha söylemek istiyorum Sayın Başkanım. Son olarak memur arkadaşlarımızın maaşlarındaki zamlar, bekleyen hesaplarının paraların ödenmesi. Ayrıca bir talebimiz arkadaşımız yok. Bir erkek arkadaş buraya eleman göndermemizi talep ediyoruz. Bu
Evet değerli arkadaşlar, ben e, Sayın Meclis Üyemiz, Grup Başkan Vekilimiz, şimdi de dört yüz bine yakın, belki de geçmiştir şimdi. Çünkü doğum oranları falan çok yüksek. E, bu olayları biz bütün Türkiye'de olduğu gibi burada da beklemeliyiz. Bugüne kadar Adana'da olay olmaması, Adana'daki bizim gibi idarecilerin iktidarda olmasından kaynaklanıyor. Biliyorsunuz daha önce bir olay oldu. Bir çocuk öldürüldü. Biz devreye girdik. Olayın biraz böyle büyümesini engelledik. Şimdi siz dört yüz bin Suriyeli aç, oku. Onda biraz daha Haşimilerin ne olduğunu, kim kim olduğunu, onlar Suriye'den kaçar mı, kaçmaz mı, onu biraz daha inceleyin bence. Ama mesele o değil. Mesele burada bu işin giderek kaos haline geleceğini biliyor olmamız. Bu iyi bir şey. Bu işin çözümü de net bir biçimde. Bu kardeş kardeşlerimizi de en azından Suriye'deki kanın, yani kardeşlerimizi saldırılardan kurtarmamın tek yolu, nihai yolu Suriye'de savaşı bitirmek ve bunları mağdur etmeden memleketlerine göndermek. Başka hiç arkadaşlar. Yoksa dört yüz bin Adana'da, dört milyon Türkiye'de işi yok, aşı yok, sopayla gezecek filan. Bu hani çok kabul edilebilir bir şey değil. Ama tek çözümü benim söylediğim gibi bunlar orada Suriye'de kanı bitirmek, savaşı bitirmek. Burada da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önce olması gerekiyor. Bunları da memleketlerine mağdur olmadan göndermek gerekiyor. Tek çözüm budur. Buradan da bir şey söyleyeyim. Olay çıkaran Suriyelilere burası Adana kardeşim. Buradan çıkış yok. Kimse size tahammül etmez. Dikkatli olun.
Evet. Başkan söz.